İttebi'u
Hı hı.
men la
İnce.
yes'ellukum
Hı hı. Noktası var altta.
ecrev ve hum
Hı. Ecravvehum idgam. Evet.
muhtedun ve ma liye la e'budullezi feterani ve ileyhi turceun.
Güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. İnni <clears throat> izzel fi
Aa, atlama. İzel L'yi bir daha okuyacağız yani idgamda. İzel
izellefi dalalim
M'ye kat. Dala.
Bin İnni amentu bi rabbiküm
Çok güzel.
Fesmaun gılet hudil
Hu. Evet.
Hulil cennete Cennet.
Nasıl duracağız? Tahtada yazdım. O T'ler ne olacaktı? H'ye dönüşecekti. O zaman Cenne.
Ha, cenne.
Evet.
Cenne. Gale ya leyte kavmi ya'lemun.
Evet.
Bima gafera li rabbi ve ceale ni minel mükremin.
Evet.